3. Ve biz onlara ne yapıyoruz? Gereken cezayı vermeye çalışıyoruz. <laughs> İnşallah oyunda optimizasyonu güzel yaparak güzel olacak. Çünkü şu... Evet. Bir de şey, neden adı, şöyle bir şey diyeyim. <laughs> Her şey. <laughs> Evet, Seul'dayız. 20 bin parayı çalan ne yapıyor? Kazanıyor abi. Evet. Gece barlarda <laughs> açık bir gecedeyiz şu an. Saat gece 1'e, aynen 1. Gece 1 tam. Seul'da. İnşaat halinde bir yerdeyiz. Her yeri yıkacağız zaten birazdan. <laughs> Ben de neden diyorum biliyor musun? Ben de şey, video çekerken FPS drop oluyor. Ama onun dışında normal hani video çekmezsem iyi, sıkıntı yok. Sen çarı değiştirmedin değil mi? Light sende değil mi? Medium. Evet. İnşallah Neyse arkadaşımız oyundan çıkmaz. Evet. Den High. Hadi vamos vamos. Hoppa. Var ya. Kapı açıkmış lan. Gitme gitme oradan gitme. Gitme oradan gitme. Ben bilerek gitme dedim. Oğlum adam ne ara vault'a geldi ya. Sen mi öldün lan? Neyse ölmüş. Yürü. Parayı aldı götürüyor. Parayı takipteyim kanka. Öldürürsen onu ben alırım. Para da yere düştü. Nerede? Keşfok. Yukarıda mı? Dur para şurada. Şuradan çıkayım. Abi. Nereden gideceğim Yaser? Yolu tarif et. Hani? Abi para kaldı <laughs> elimde.
Karşı binaya gideceğiz galiba bu arada. Evet arkadaşlar şu an silah sıkamıyorum mecbur. Hani parayı taşıdığım için. Bu keşat da neredeymiş baba ya? Kanka evet dedim ya ondan. Şu an var ya. Neyse en alttan gidiyorum kanka ben. En alttan gidiyorum ben. Aa! Ölüyordum kanka. 90 canım kaldı kanka. Para güvende inşallah ya. B'ye gidiyorum kanka ben. Aa, parayı aşağı attım. Tamam aldım. <laughs> Evet. Hayır biliyorum anladım. He. B'de mi? Burada mı? Kan gitmeyeyim o zaman, gitmeyeyim. Kanka adamın parayı teslim etmeyeyim de kargo gibi. Verdim parayı. Gel gel kurulalım. Jump ne alakam? <laughs> Evet aşağı yukarı bir 3 dakika savunacağız arkadaşlar. Belki jump pad'e basarlar çıkarlar. Jump pad de koydum kanka sen gibi. Pencereden gelmezler değil mi lan? Kanka biraz çok kolay açtılar orayı. Kanka ben sıkıştım buraya. Kanka ben burada bekliyorum kanka. Toksi'yi... Bizde mi şu an para? Kanka çıkamıyorum buradan ya. Abi çıkamıyorum ya. Şaka gibi ya. Gaza öldüm oğlum gaza. Parayı kurtaracaktım az önce. Sen misin bu? Beni de kaldırsan orada ya.
Ha, tamam. Kapat her yeri kanka. Bir çatıda kanka, çatıda. Seni gene uçurdular kanka. Yaser ölme. Geri çekil. Yaser arkanda var. Aşağı düştü. Yaser ölme. Yaser. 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 Parayı aldık kanka. Boş ver. Boş ver, parayı aldık. Para geldi. Hesaba yattı para. Tamam, doğdum. Nerede? Nerede para? Vault nerede? Vault. Burada. Diğer vault'a gidiyorum kanka. Boş verdim. Sanki bir adam var bir yerde ama. Senmiş, senmiş. Koş kanka. Aa, para camı kırdılar kanka. Burada adam var. Üst katımda. Evet, duyuyorum. Evet. Seni bekliyorum. Biraz böyle öldürdüm kanka. Parayı alabiliriz kanka. Aldım kanka parayı. Nereye götüreyim kardeşim? Tamam. C'ye götürüyorum o zaman. Evet, aşağı atlıyorum şu an gitgide. C'ye doğru gidiyorum çünkü. Arkamda mı? Evet. C'ye takıyorum kanka parayı. 30 metre sonra. Evet, takamıyorum. Nasıl bir yerdeyim ben? Para elimde. Taktım kanka parayı. Gel kanka. Allah. <laughs> Tamam. Burayı da kapatalım da. Gel. Ya bu toksikleri patlatacağım ben ya. Toksiği elime alamıyor mu? Biri geldi galiba. Kapıyı sen mi açtın? Kanka toksiği patlatırsa biz ikimiz ölürüz, biliyor musun? Neyse biraz çalışsınlar, siktir bizi bulmasınlar ya. Yaser. <laughs> Yaser.
Öldü mü? Adam öldü Müge Hanım. Biri daha çalıyor Müge Hanım parayı. Tamam, ikisi de öldü kanka. Benim canım gitti ama öldü. Hadi bakalım. İnşallah. Canım yok kanka. Q basıyorum kanka. Gel, ha, Q bassana biraz bana. Evet. Çok az kaldı kanka. Seni gelip kurtarmak istiyorum ama gelemiyorum. Kaç? Tamam. Kıramıyorsun galiba kanka onu. Çok az kaldı kanka. Bitti sayılır kardeşim. Kazandık kardeşim. Bug'ların içinde kazandım. <laughs> Merdivenin içinden geçtim. Yeah, Mario Emone Icardi. Oğlum geçen maç daha az efor sarf ettik. <laughs> Daha kazanamadık. Bu maç daha az efor sarf ettik. Kazandık. Daha fazla çektik. <laughs> Evet, bir önceki videoda sözümüzü tuttuk ve kazandık maçı. Ne düşünüyorsun Yaser? Tabii ki de. Yani işte yapıyoruz bu işi. Üçüncümüz çıkmadı ayrıca. <laughs> Değil mi? <laughs> Bir de bunu. Evet. Ah. Yes. Kovaskini. Evet. Evet arkadaşlar. 6 maç atmışım. İkisini kazanmışım. 4'ünü kaybetmişim. 8000 hasar vermişim. Bu büyük ihtimal ortalamadır galiba. 8000 toplam hasar mı verdim acaba? Neyse. 25 kişiyi öldürmüşüm. 3 tane adam kaldırmışım. Bronz 4'üm. Açık betadayız arkadaşlar. 23 saatlik playtime diyor da yalan o yani. <laughs> Yani kaç saatmiş bakayım. Shift tab da atılmıyor şu oyunda ya. 10.000 kredim var ama hiçbir şey alınmıyor. Oğlum bu adamlar kaç para yatırdı lan bu oyuna acaba? Kanka bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim, ben skin aldım lan Yaser. Pazardan. Alabiliyoruz lan. 8000 paramız var ya, 10.000. Ondan harcadı. Bak. Ana menüye dön gör beni. Hani biz para yatırmış falan diyorduk ya. Meğerse alabiliyoruz. <laughs> Aynen. Ben şeyi aldım. Urban Operator var ya. Urban. Keleş setini alsam mı acaba lan şu Dragonlu? Oo, şu da güzelmiş ha. Al bunu da ya. Nasıl alabiliyormuşuz oğlum? Paramız varmış. Keleşli olan şeyi de aldım. Belki oyun hani açık beta ama hani şey yapmayabilir yani. Anladın sen. Belki bizim bu hesaplarımızı silmez. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne yapıyoruz Yaser? Görüşmek üzere diyoruz. Bölüm 2 burada sona erer. It's over.